Merhaba arkadaşlar, yeni bir derste daha e, beraberiz. Burada da eğlenceli, keyifli bir modifier'ı göreceğiz. Cloth modifier'ı. Bununla beraber animasyondan animasyonla masa örtüsü yapacağız. Basit e, bir de keyifli. Animasyon olarak da kullanabilirsiniz bunu. Yani bir animasyon, <laughs> basit bir animasyon eğitimi olarak da düşünebilirsiniz. Ya da özelliği diyelim, eğitim demeyelim de. E, bakalım. Şöyle bir silindir yaptım. Üstüne de bir plane çizdim. Plane'in segmenti önemli. Hemen söyleyeyim. Yani şöyle yeterli bir seviyeye getiriyorum. Bunu plane'e alıp birazcık, çok olmamak kaydıyla. Bir de çok büyük olmuş arkadaşlar. Bu kadar büyük olmasına da gerek yok örtünün. Evet, bu örtü seçiliyken bakın lütfen. Buradan cloth'u seçiyorum. Değiştirici modifier'da. Ee, aslında bu MisFX'lerde e, çok derinlemesine gösteriliyor ama burada basitleştirmişler. Bunu tıklıyorum. Add Object diyorum ve silindirimi seçiyorum. Şimdi burada bilmemiz gereken plane'im cloth örtü olacağı için onu seçiyorum. Silindirim inaktif olacak zaten öyle ve tanıması için de birbirlerini bunu seçip OK'ye basıyorum. Burada simulate ettiğimde bakın burayı beklememiz gerekiyor tabii. İşlemi, hesabı bitirsin. Evet. Gördüğünüz gibi örtüm oluştu. Bu cloth'tan çıkarsam bunu sağ tıklayıp arkadaşlar Editable Poly'e çevirirsem artık istediğim bir örtüyü de modellemiş oldum. Kısa bir ders oldu ama önemli bir ders oldu arkadaşlar. Ee, bununla rahatlıkla, hani zor görünüyor, örtü yapabilirsiniz. Teşekkürler.